İyi günler. Burada yapacağımız basit bir işlem bilgisayarımızın adını değiştirmek. Windows 10 işletim sisteminde bilgisayar adını değiştirmeyi çok basit. Birçok işletim sisteminde zaten benzerdir. Yapacağımız şey, bilgisayar açtıktan sonra karşımıza gelen masaüstü ekranında bu bilgisayar, bilgisayarım veya İngilizce olursa My Computer olarak görünen yere sağ tıklayıp özellikler deyip karşımıza gelen ekranda Windows 10 için bu bilgisayarı yeniden adlandır seçeneğini görüyoruz burada. Ona tıklayıp burada yeni bir isim verdiğimiz zaman örneğin Freedom 1 diyorum. Benim bilgisayarımın ismi Freedom. Yeni adı da Freedom 1 olacak. Sonraki dediğim zaman <clears throat> işletim sistemi bilgisayarın adını değiştirecek. Yeniden başlattığımızda artık bilgisayarın adı Freedom 1 olarak değişmiş olacak.